Arkadaşlar, bugün size yeni bir bot tanıtacağım. Botumuzun amacı başka kanalları takip edip airdrop veya dolar kazanmak. Başlaya basıyoruz ve botumuz başlıyor. Başka kanalları takip etmek için Start Earning kısmına tıklıyoruz. Ardından bize kanal öneriyor. Bu kanalı 12 gün boyunca takip ederseniz size toplamda 0.0132 dolar para vereceğiz diyor. Kanalı takip etmek için Go seçeneğine basıyoruz. Ardından katıl deyip katılıyoruz. Sonra geri yapıyoruz. Don seçeneğini tıklıyoruz. Ve bize normalde 12 gün boyunca kanalı takip edeceğimiz zaman parayı verecekti. Ama biz bir gün takip ettik. Bugün ödemesini aldık. Yarın tekrardan ödeme verecek. Bu sürekli artıyor. Tamam diyoruz. Onun haricinde balanstan toplam para miktarımıza bakabiliyoruz ve paramızı çekebiliyoruz. Para çekme miktarı PayPal'da 5 dolar, Ethereum'da 3 dolar, Nano'da ise 0.01 dolar. Yani Nano'dan çekmek çok daha mantıklı. Referans geliri ise getirdiğiniz arkadaşın %5'i ile 20'si arasında. Yani değişebiliyor. Tam belli bir şey yok. Bu kadar arkadaşlar. Daha hiç ödeme almadım. Ben de yeni deniyorum botu. Ödeme aldığımda başka bir video çekip size anlatırım nasıl çekileceğini. Bu kadar arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. İyi günler.